Merhabalar, ben Veysel Melih Sencer. Ee, Emlakbank Süleyman Demirel Anadolu Lisesi on birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Gülce Peker. Emlakbank Süleyman Demirel Anadolu Lisesi on birinci sınıf öğrencisiyim. Biraz projemizden bahsetmek istiyorum. Projemizin ismi Araçlar İletişimde, İnsanlar Güvende. E, bu projeyi yapmamızdaki en büyük etkenlerden biri e, otonom sürüşün eksik, eksikliklerinin olması. Bu eksikliklerden bahsetmek istiyorum. Ani gelişen kazalarda e, sensörlerin yetersiz kalması ve diğer araçlarla iletişimin halinde olmaması trafikte maalesef kazalara sebep oluyor.
Ee, bu sorunları ele aldığımızda biz birkaç tane çözüm bulduk ve şu çöz- bulduğumuz çözümler şu şekilde. Ee, kurmuş olduğumuz yapay zeka sistemi ile araçlar arasında bir iletişim ağı kurduk ve bu iletişim ağı sayesinde araçlar kendi aralarında veri alışverişi yapabiliyor ve bu sayede araçların e, sensörlerin dışında e, görüş kapasiteleri, yani görüş alanları artıyor. E, mesela bir araç bir yol üzerinde e, hareket halinde ve diyelim beş kilometre ilerisinde de bu sisteme sahip olan bir araç var ve o sisteme sahip olan araç sensörleri ve e, sensörleri sayesinde çevre kontrolü yapıyor ve yolda meydana gelebilecek e, olumsuz faktörleri analiz ediyor ve bu analiz ettiği bilgileri diğer araçlara, yani o güzergah üzerinde olan araçlara aktarabiliyor ve bu sayede e, kendi o aracın gerisinde olan araçlar bu durumdan haberdar oluyor ve yapay zeka, yani otonom sistem, otonom sürüş bu duruma daha önceden e, engel olabiliyor.